Gülfem Hanım'a şükredin. Onun yerinde ben olsaydım çoktan kapının dışına koymuştum sizi.
Halide Hanım, ne olur artık bizimle uğraşmayın.
Yüzsüzlüğe bakın, yüzsüzlüğe. Zaten sizde biraz utanma olsaydı çoktan kendiniz gitmiştiniz. Değil mi?
Ne oldu bu gene hararet yapmış?
Ne olacak? Her zamanki hali. Ya bayılıyor karşısındakinin asabını bozsun.
Ya benim güzel karımın canını sıkmışlar ya. Benim oğlumun anasının keyfini kaçırmışlar ya. Kız bana bak. Senin canın bir şeyler çekiyor mu? Yani aşeriyor mu? Yani öyle bir durum varsa bana söyle yani ha. Çocuğun bir tarafı şişmesin.
Ne o? Yemek mi ısmarlayacaksın bana?
Götüreyim. Ne var ki?
Gerçekten mi? Tamam. O zaman hazır babam yokken bir koşu gidip gelelim mi?
He, vallahi yakalanmadan gidelim gelelim kız.
Heh, tamam ben üstümü çıkartayım. Sen kapıya git beni bekle. Ben eve uğrayıp hemen geliyorum.
Şş, etraf temiz. Gel.
Ay ya Yener ya. Ay bu soğukta bizi getirdiğin yere bak, pilavcı.
Sana da yarılamıyoruz Mesude ha. Kızım İstanbul'un en meşhur nohut pilavcısı burası. Bütün C E O'lar, müdürler falan hep burada yiyor ya. Yurt dışından gelen var kız.
Doğrudur. Boğaz manzaralı.
Hı. Uzatma da götür bak, soğutuyorsun. Oğlan acıkmıştır. Vur vur vur.
Hmm. Ne oluyor ya? Babam. Babam. Babam senin ne işin var burada?
Asıl sen ne yapıyorsun kızım burada bu soğukta?
Şey babam, benim canım nohut pilav çekmişti. Ee, burası da en meşhur nohut pilavcıymış. Oraya geldim.
Kız. Lan. Kızım lan. Bak ben korkarım ha köpekten.
Bu itin ne işi var burada?
Babam, babam şey...
Babacığım. Gözünü seveyim, sevenleri ayırma ya. Ver elini ayağını öpeyim ya. Öpeyim.
Bırak! Yaptığın onca şeyden sonra iki özürle kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Defol git hadi. Hadi sen de yürü kızım eve. Yürü.
Ya babacığım gözünü seveyim ya. Kara vicdanlı adam ya. Kara vicdanlı. Ayırdı gene sevenleri.
Aa, ne oldu sen niye yatağında yatmıyorsun?
Hiç. Ya yatarken televizyon izleyeyim dedim.
İyi. Madem ben de şöyle geçeyim. Allah. Kim bu? Ne işin var burada? Bir şey söyleyeceğim. Ne?
Mesude. Kızım hırkam nerede benim, bulamıyorum.
Hırkan. Ee, yıkamıştım baba. O dolaba koymuştum şöyle üst üste. Bulamazsan seslen yine. Mesude, kalp yener. Ya tamam git. Ya git diyorum. Olmaz. Ya tamam sen kapıya git, kapıya git ben geliyorum. Tamam.
Ay, ay siz de vallahi sevgililik günlerinize geri döndünüz ha.
Aman sana da eğlence lazım yani.
Kolunuzun altına da şöyle defterinizi kitabınızı aldınız mı tam olacaksınız.
Yener, ne işin var senin burada?
Ne aşk olsun Mesude. Ne demek ne işin var ya? Ben senin için nelere katlanıyorum kızım. Şu söylediğin lafa bak. Ciğerci kedisi gibi dolanıyorum sabahtan beri evin etrafında. Al hadi al. Senin bunlar.
Ya ne yapıyorsun? Vallahi babam görürse seni bahçıvan makasıyla parmaklarını budar.
Ay ne biçim konuşuyorsun kız? İçim kıyıldı be. Bana bak. Ben dedim ya geçen baban gelsin benden özür dilesin diye. Ha. Yok ben onu artık şey yapmıyorum. Beklemiyorum artık yani. Özür dilemese de olur. Ama Mesude sen artık evine dön kızım.
Ya Yener, kaç kere diyeceğim sana. Şu ortalık durulsun, konuşacağım diyorum.
Oo, ölme eşeğim ölme ya. Dayanamıyorum kızım ben.
Ay ne yapıyorsun?
Şşt, kim var orada?
Ha baba, şşt, kaç. Ay Allah'ım sen sabır. <clears throat> Babam.
Mesude?
Benim babam.
Ne yapıyorsun? Ne koşturuyorsun kızım?
Yok, yok babam. Çiçekler böyle düşmüş yerlere, onları topladım. Bir de böyle içim sıkılmıştı. Bir hava alayım dedim.
Ha, iyi etmişsin. Hadi geç içeri, üşüme.
Babam nereye? Ben atarım, versen bana.
Bırak kızım, bırak.
Babam ver.
Çok yoruldum Mesude. Şu çocuklar büyüsün, dertleri bitsin diyordum. Büyüdüler, dertleri de büyüdü. Bir tek sen varsın beni üzmeyen.
Doğru söylüyorsun babam. Ay gel. Ver ben atarım onu. Atarım ben atarım sen.
Ne oluyor kızım?
Kedi kaçmış babam.
E canım aç da çıksın dışarı o zaman.
Olmaz babam açma. Kalsın orada. Kalsın dışarı çıkacak şimdi gezinecekler burada ço- çoğalacaklar. Bırak kalsın içeride.
İyi hadi bakalım.
Aa çiçek kalmış babam elimde. Ben bunu atayım geleyim. Sen gir.
İyi tamam.
Ay, ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum ya? Bana bak gittim babam.
Gitti. Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Karton topluyorum işte. Şu halimize bak ya. Ben konuşmuyorum da sen konuşuyorsun vıdı vıdı. Hepsi senin için kızım. Yalnız o değil de bir konu komşu görecek, yemin ediyorum rezil olacağız ya. Gel bir öpeyim kız.
Ya bak vallahi görecek babam. Kesin yakalanacağız yani kesin.
Babana bir söyle de bir yarım saat izin al. Bir eve kaçıp gelelim ya.
Ya.
Pist, bana bak. Pist. Pist. Miyav miyav. Şişt. Ulan kaç yaşında adam, düştüğümüz hallere bak be.